Uzun yıllardır olmasına rağmen bizim hayatımıza özellikle son üç yıldır Q R kodu isimli pek de iç açıcı olmayan bu şekiller girdi. Bunları her yerde görebilirsin. Reklam afişlerinde, ürün tanıtımlarında, menü olarak kafelerde, restoranlarda, masaların üzerinde her yerde Q R kodları kullanılıyor. İşin kötü yanı Q R kodu oluşturmak iki dakika bile sürmeyen çok basit bir işlem. İnternete girip Q R kodu oluştur yazıyorsun. Sitelerden birine giriyorsun. Q R koduyla insanları yönlendirmek istediğin sitenin bilgilerini yazıp kodu oluştura tıklıyorsun. Bunu çıktı alıyorsun. Şimdi bir vatandaşın iki farklı Q R kodu arasındaki farkı bakar bakmaz anlayabilmesi mümkün değil. Bir kafeye gittin. E masada Q R kodu var. Kodu okuttun. Menüyü görmek için devam et diye bir onay butonu geldi. Devam ettin. O kafedeki menüyü gösteren bir resim indi. Şüphelenmek aklının ucundan bile geçmez. İndirilen menüye bakıp siparişini verdin. Neler olduğunun farkında bile değilsin. Okuttuğun Q R kodu dolandırıcılar tarafından masadaki orijinal Q R kodunun üstüne yapıştırıldı. Sen kodu okuttuğunda dolandırıcıların yönlendirdiği siteye girdin ve menüyü indirirken telefonundaki tüm bilgileri ele geçirmek için koydukları virüsü de indirdin. Telefonundaki tüm kişisel bilgilerini, banka bilgilerini ele geçirebilecekleri gibi fotoğraflarını dahi ele geçirip seni tehdit edebilirler. Q R kodu tarayarak yönlendirilen sitelere girme işlemi o kadar da güvenilir değil. Çok dikkat edin, her an başına gelebilecek çok önemli bir konu. Videoyu kaydedip tüm sevdiklerinize yollayın. Hesaplarınızı da paylaşın ki herkes faydalansın.